Karşınızda tahıl zannettiğiniz ama aslında tahıl olmayan kara buğday. Evet, kendisi gluten içermez. Yani çölyak dostu. Düşük kalorili hem de tok tutma uzmanı. Üstelik kalp sağlığınızı koruyan bir flavonoid içeriyor. Rutin. Yok yok, düzen anlamında rutin değil, bilimsel olanı. Kan şekeri mi dengelensin? Kara buğday bunu halleder. Sindirim mi rahatlasın? Ona da varız. Hatta yaşlanma karşıtı etkileriyle size bonus gençlik bile hediye eder. Bu videoda kara buğdayı çektirerek değil, suyun içinde haşlayarak pişirdim ki o üzerindeki farklı kokuyu almasın. Ve ilk partta tatlı olarak nasıl tüketebiliriz onu sizlerle paylaştım ve tahin pekmez kullandım. Dilediğiniz yaratıcılıkta meyveyi tercih edebilirsiniz. Fakat size bir tavsiye, ekşilerle ekşileri, tatlılarla tatlıları tercih edersiniz. Daha da sağlıklı bir tercih yapmış olursunuz. Ve kuru yemişlerle son dokunuşlar. İsterseniz burada chia keten tohumu da kullanabilirsiniz. Tuzlu karabuğday.